Erzurum Emniyet Müdürlüğü vatandaşların huzur ve güvenliğini sağlamak için sahada. Sadece bununla da kalmıyorlar, sokaktaki sessiz dostlarımıza da yardım eli uzatıyorlar. Hem kentte huzur ve güvenliği sağlıyorlar, hem de sessiz dostlarımızı koruyorlar. Erzurum Emniyet Müdürlüğü bir paylaşım yaptı. Bir polis memurunun sıcaktan bitkin düşmüş bir kaplumbağaya su verdiği görüntüler görenleri duygulandırdı. Yeri geliyor kentte güvenliği sağlıyor, huzurlu bir ortam oluşturuyorlar. Yeri geliyor okul çevrelerinde denetim yapıyorlar. Türk polisi vatandaşlar için yedi yirmi dört sahada ve görevinin başında.
Tamam. Teşekkür ederim.
Erzurum Emniyet Müdürlüğü'nde görev yapan bir polis memuru, Merkez Hınıs Varto yolunda yeni görevini icra ederken bir kaplumbağaya denk geldi. Kaplumbağa karşıya geçmeye çalışıyordu. Bununla birlikte de bitkin düşmüştü. Polis memuru hemen kolları sıvadı. Kaplumbağayı güvenli bölgeye taşıdı. Ardından ona su verdi. Bu görüntüler sosyal medyada sadece vatanı değil, can dostlarımızı da koruyoruz başlığıyla paylaşıldı ve takdir topladı.